Rüyada papağan görmek nasıl yorumlanır? Rüyada papağan görmek genel olarak güzel olan şeylere delalet eder. Rüyada bir erkek renkli bir papağan görürse, çok yönlü, zekası gelişmiş, neşeli, esprili, insana keyif veren bir kimseyle karşılaşacak ve onunla güzel bir aşk ilişkisi yaşayacak demektir. Rüyada papağan görmek sadece erkekle ya da sadece kadınla tabir edilmez. Papağan hem kadını hem de erkeği simgeler. Rüyada papağan beslemek, rüya sahibinin sıkı sıkıya uyduğu ve asla taviz vermediği düşünce ve inançları olarak tabir edilir. Rüya sahibi hayattaki değerlerine çok bağlıdır ve her gün bunları hatırlayarak ve bunlara uyarak yaşıyor demektir. Rüyada papağan yakalamak kısmettir. Kişinin eline geçecek olan büyük bir fırsata işaret ederken, aynı zamanda duygusal dünyası içinde güzel gelişmelere vesile olacak tesadüfler yaşamak anlamına gelir. Rüyada papağan kaçırmak büyük uğursuzluk ve kötülük olarak değerlendirilir. Rüya sahibinin başına en olmadık dertler açılacağı, olmadık musibetler geleceği ve büyük bir yıkım yaşanmasına neden olacağı anlamına gelir. Rüyada papağan ötmesi, gidilecek bir misafirlikte, düğünde, nikahta, yemekte, eğlencede, yani bir davette hoş ve güler yüzle karşılanmaya ve bundan büyük memnuniyet duymaya delalet eder. Rüyada yavru muhabbet kuşunun ötmesi, bir işte beklenilenden önce yaşanacak önemli bir gelişmedir.
Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz.